Evet sevgili üçüncü sınıflarım, umarım bir önceki haftaki derslerimizi yapmışsınızdır. Ee, ödevleri e, tamamlamışsınızdır. Ben de size yeni aktiviteler hazırladım. Yeni bir ders hazırladım bu süre içerisinde. Evet, öncelikle konumuza gelelim. Evet, neydi konumuz? Transportation and vehicles. Vehicles yani araçlar. Transportation neydi? Bir yerden bir yere gitmekti, değil mi? Yani daha doğrusu bir yerden bir yere e, taşımak, gitmek. Bunların araçları, toplu olarak bir kelime bu. Bunları ifade eden bir kelime. E, neler vardı kelimelerimiz? Bunları hatırlayalım. Helicopter, boat, ship, plane, bike, bus, motorcycle, car, train. Um, bu kadar koymuşlar kitap ama daha fazla kelimeler de var. Fire engine or başka aklıma en çok tram, aklıma gelenlerden lorry, truck. Truck koymuşlar mıydı buraya? Truck koymamışlar. Truck, kamyon. Bunlardan da yeni kelimelerin de olduğu güzel bir e, site buldum size. Oradan da yeni hem kelimeleri öğrenip hem de aktivite yapabilirsiniz. Öncelikle bir de neler vardı? Where is the helicopter? It's there, it's in the air. Where is the ship? It's on the sea. Evet, bunları öğrenmiştik bir önceki derste. The train is at the station. The bus is at the bus stop. Bunları da öğrenmiştik. Yan tarafta bir eşleştirmemiz vardı, değil mi? Nelerdi? Where is the ship? Where is the ship? It's on the sea. Where is the train? Bu arada cevapları da vermiş oluyorum. Where is the train? The train is... It's at the station. Where is the plane? It's at the airport. Where is the bus? It's at the bus stop. Where is the bike? It's on the road. Where is the helicopter? It's in the air. Evet, sayfayı çeviriyoruz. Bir sorumuz vardı. Yani bir araçla bir yere nasıl gideriz? Bir yere nasıl gideriz? How can I go to the museum? How can I go to the museum? You can go by bus. Burada bir dinlememiz var. Onu dinleyelim bir. Evet. Ben okusam sanki daha etkili değil mi? Ben okuyayım bence. Burayı ben okuyayım. How can I get to Antalya? How can I get to Antalya? Antalya'yı da aksanlı okuyorum yahu. How can I get to Antalya? You can go by plane. How can I get to the airport? You can take a taxi.
By bus, by plane, take a taxi. Dikkat ediyor muyuz kırmızı yazılanlara? How can I go to the library? It's over there. You can go on foot. Go on foot. Go on foot yürüyerek anlamına gelir. Evet, bazı araçlar için by bus, by plane kullandık. Bazılarında ise you can take a taxi, yani taksi tutabilirsin gibi. Evet, yan sayfada, yan sayfada bir eşleştirmemiz var. Diyalogları okuyoruz. Hangi araçla olduğunu eşleştiriyoruz. Yani tik koyuyoruz. Tamam mı? How can I get to the school? You can go by bike. Evet, burayı siz yapıyorsunuz. İsterseniz videoyu durdurun, yapın, ondan sonra devam edelim. Yes, listen and act it out. Listen and act it out. Let's find it. Listen and act it out. sekize altı. Evet.
Eight point six. Act it out. Page one hundred and forty.
Excuse me.
Excuse me, how can I go to Galata Tower?
You can go by bus.
Is there a bus stop here?
Oh, yes.
Where is it?
It's over there.
Over there.
You can go on foot.
Okay, thank you. Goodbye.
Bye.
Evet, bunu dinledik güzelce. Bunu da siz de tekrar bir üstünden okursanız çok harika olur. Şimdi burada bir e, haritamız var. Haritaya bak ve tamamla diyor. Bakalım haritadaki e, kişiler nerelere gidiyorlar? Hangi araçlarla gidiyorlar? How can I get to Trabzon? You can go by plane. Trabzon'a bir yol yapmışlar ve uçakla yapmışlar değil mi buna? You can go by plane. How can I go to Mardin? You can take a... What is this? Buraları dolduruyoruz. Daha sonra kalan boş cümleleri de dolduruyoruz. Doldurup yaptıktan sonra lütfen bana yorum yazıyorsunuz. Öğretmenim yaptım diye. Aksi takdirde yapmanızı, yapmadığınızı düşüneceğim. Evet, burada bir boyama aktivitemiz var. Sayfa yüz kırk ikide. Burayı kendiniz yaparsınız diye düşünüyorum. Çünkü boyama yapmayı çok seviyorsunuz. Burada bir self-check bölümü var. Self-check'te look at the pictures and tick the correct box. Resimlere bak ve doğru kutuya tik koy diyor. Tick the correct box. Bunu yaparsınız. Bir de en altta look at the picture and circle.
Araçlar neredeyse, mesela sea, air, uçak, sea, air hangisi olur? Sea deniz, air hava, değil mi? Bunları buluyorsunuz. Ve burada da tik koyulmuş bazı kişilere. Gördüğünüz gibi. How can I get to Aydın? Aydın. Hmm. Buraya bir tane vapur koymuşlar. O zaman nasıl yazacağız? E biliyorsunuz artık bunları da benim söylememe gerek yok, değil mi? Evet. Kitaptaki aktiviteleri bitirmiş bulunuyoruz. Size e, bilgisayarda hazırladığım bazı aktiviteleri göstermek istiyorum. Bakın buraya. Bunlar bir önceki ikinci sınıf dersinden kalan notlarım. Evet, transportation'a geldik. Şimdi öncelikle bir tane e, bakalım bir. Evet, ilk linkimizde böyle bir Picture Dictionary var. Yani renk, e, resimli sözlük. Üstüne tıkladığınızda böyle Fire Engine,
Fire engine. Lorry.
Lorry,
Tram. Motorbike.
yeah. Üstüne hafif tıklıyorsunuz.
Jeep. Bus. Truck. Bicycle. Car. Van.
One.
Camper van. Minibus. Police car. Taxi. Balloon. Ambulance.
Ambulance. En sevdiğim kelimelerden biridir.
Ship. Coach. Speedboat.
Speedboat.
Helicopter. Plane. Train.
Yep. Burada kelimeleri öğrendikten sonra, e, tabii ki de dinledikten sonra siz de mutlaka tekrar edin. Mesela şu şekilde.
Train.
Train, train,
Plane.
plane. Tekrar ederek öğreniyorsunuz. Şimdi burada en sevdiklerinizden bir tanesi. E, bunlara ne diyorduk biz? Bu bir puzzle değil mi? Kelime puzzle'ı. Buradan kelimeleri, burada yazılı kelimeleri şöyle çevireyim kamerayı. Burada yazılı kelimeleri buradan buluyoruz. Şu şekilde yapabiliriz. Mesela ben bir tane bulayım. Evet, buldum.
Ambulance. Great. Ambulance. Zaten buradan hemen tık bulduğunuz zaman kendini üstüne çiziyor kelime. Evet, bunu yapıyoruz. Bir de bir tane e, eşleştirme oyunu buldum. Ve bu da harika. Mesela bicycle bulduk değil mi? Bicycle, bicycle bulalım. Evet, rastgele bir tane açıyorum. Ship. Helicopter. Hayır. Train. Plane. Hmm. Evet, helikopter neydi? Neredeydi? Evet, eşleştirdim. Bunun gibi bir oyun yapıyoruz, oynuyoruz. Evet çocuklar, bu haftalık dersimiz bu kadardı. Sizlere tekrar ders yapmak çok keyifli. Sizleri görmeyi de çok istiyorum. En yakın zamanda umarım. Evde kalıyoruz, sağlıcakla kalıyoruz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hepinizi çok çok seviyorum.